Merhaba arkadaşlar, bu videoda Visual Studio iki bin yirmi iki programında dil değiştirmeyi nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Hemen programımızı açalım. Bakın şu anda gördüğünüz gibi dil İngilizce. Yukarıda Tools bölümünde araçlar olarak geçiyor. Açıyorum bunu. Aşağı doğru gelip seçenekler bölümünden. Eğer bu bölüm açık değilse en yukarıdaki bölümü açıyorum. Aşağıda uluslararası ayarlar bölümü. Buna bastıktan sonra bakın dil seçenekleri şu anda var. Eğer bu dil seçenekleri yoksa, e, kurulum dosyasına gitmemiz gerekiyor. Kurulum dosyasını silmişseniz eğer hemen Microsoft'un kendi, e, sitesinden kurulum dosyasını indirebiliriz. Tarayıcımızı açalım. Microsoft nokta com sitesine gittiğimizde bakın buradan açalım bunu. Aşağı doğru gelip, e, Windows için Community iki bin yirmi iki kısmına basıyorum. Zaten hemen indirmeyi başlatacaktır. Buradan dosyayı indirebilirsiniz. Dosyayı indirdikten sonra önce bir dosyayı çift tıklayıp açmasını gösterelim. Bakın bunu açtığınızda bu bölüme geliyorsunuz. Buradan değiştir diyorum. Açılmasını bekleyelim. Dil paketleri var. Dil paketlerine bastığımda bakın burada istediğinizi seçebilirsiniz. Seç, seçtiğinizde, e, sağ alt tarafta değiştir var. Değiştire bastığınızda in-, dil paketi indirilecektir. Tekrar programa gelip buradan Tools bölümünden aynı bölüme gelip seçimi yapıyorsunuz. Ondan sonra, e, OK dediğinizde programı kapatıp tekrar açtığınızda geçerli oluyor. Böylelikle dil değişimi yapmış oluyorsunuz. Videomuz bu kadardı. Böyle videoların devamı için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.